Dik dur, eğilme, EYT seninle. Dik dur, eğilme, EYT seninle. Eller havaya, yasa meclise. Eller havaya, yasa meclise.
Hep ne diyorum? Bu dik duruşu birlikte sergileyeceğiz. Biz tek başımıza hiçbir şeyiz. Birlikte her şeyiz. Sonuna kadar, sonuç alana kadar. Bizler de sizlerle gurur duyuyoruz. Var olun.
Efendim şimdi arkamda bir başlık görüyorsunuz. Hem EYT'li hem GSS'siz. Tabii merak ediyorsunuz tam olarak bunlar nedir diye. Göreceksiniz şimdi ama böyle sorunlar arttıkça böyle insan gruplarına dönüşüyoruz. Bu türden uzayan kısaltmalarla tarif edilen bir çeşit böyle robot gibi, eşya gibi insan gruplarına dönüşüyoruz. Çok ilginç.
3 yıl iş aradım, bulamadım. Neden? Devletin gençsin deyip emekli etmediği, işverenin de yaşlısın deyip işe almadığı, arafta bırakılan bir topluluğuz biz.
Bir topluluğu yalnız bırakılışı örnekleriyiz. O hastane kapısından geri dönüşlere çok şahit olduk.
Yıllarca çalışıp prim ödediler ama emeklilikte yaşa takıldılar. Milyonlarca işsiz gibi onların da herhangi bir sigortası yok. Her ay 107 lira 32 kuruş prim ödemezlerse EYT'liler de devlet hastanelerinden ücretsiz sağlık hizmeti alamıyor.
Tedavimi yaptıramadım. Eczaneden ilacımı alamadım. Borcum olduğu için. Ben şu anda yapılandırmaya giriyorum. 650 lira borç yükü var üzerimde.
8000 gün sigorta primim var. 29 yılı doldurdum ama yaşa takıldım, emekli olamıyorum.
Her birinin prim gün sayısı çoktan doldu. Yani yıllarca maaşlarından sağlık primlerini peşin peşin ödediler. EYT Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak'a göre emeklilikte yaşa takılan 1 milyon işsiz var. Tahminen yarısı eş ya da çocuğunun sigortasından yararlanıyor. Geri kalan 500 bin kişinin ise hiçbir sosyal güvencesi yok.
Bir seneyi aşan süreden beri de işsizim. Eşim de çalışmıyor. Borcumuz olduğu için de sağlık hizmetinden faydalanma konusunda sorun yaşıyoruz.
Savaş Öztel 47 yaşında, 30 yıl çalıştı, 30 yıl devlete prim ödedi. 4 yıl önce işsiz kaldı. İş aradı, bulamadı. Pandemi döneminde iş bulma umudunu da kaybetti. Dolayısıyla hem emeklilikten hem de sağlık hizmetlerinden mahrum kaldı.
4 milyara yakın borcum olmuştu. O sıkıntıları çok yaşadım, muayene olamadım. Yani üzüldüğüm tek şey bizi bu duruma düşürdüler. 30 yıl prim ödedim bu vatana, millete. Ben şu an yeşil kartlı duruma düştüm.
Salgın nedeniyle genel sağlık sigortası borçlularına 31 Aralık'a kadar süre tanınmıştı. Devletin sağlık hizmetlerinden ücretsiz yararlanabiliyorlardı. O süre uzatılmadı. Tüm borçlular gibi EYT'liler de mağdur oldu.
Zaten işsizlikle mücadele ederken 107 lira zorunlu genel sağlık sigortasına tabi olmak bu insanın çaresizlik içerisinde bırakılmasına sebep oluyor. Sağlık hizmetinin bir sosyal devlet niteliğinde olabilmemiz adına ücretsiz olarak faydalandırılmak istiyoruz.
Efendim şimdi bir emeklilikte yaşa takılıp genel sağlık sigortası primlerini ödeyemeyen insanların sesini, şikayetlerini Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş duydu.
Yıllarca prim ödedik yani bunun karşılığı bu mu olmalıydı? Borcu olanlar muayene de olamayacak, ilaç da alamayacak. Dolayısıyla insanların prim yatırması gerekiyor.
Seçimden önce EYT'li hemşerilerimizin yanında olacağımıza söz vermiştik. Genel sağlık sigorta primlerini yapılandırmayan ve Ankara'da yaşayıp belediyemize başvuranların GSS primlerini yeni kararname çıkana kadar ödemeye başlıyoruz.
Seçim döneminde meydanların en sıcak polemiklerinden biriydi emeklilikte yaşa takılanlar. EYT'lilerin genel sağlık sigortası prim borçlarının karşılanacağı sözü ise Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ın seçim vaadiydi. O vaat hayata geçiyor. Ankara'da yaşayan EYT'lilerin sağlık primleri belediye bütçesinden ödenecek.
Bu EYT'liler için büyük bir kazanç oldu, can suyu oldu. Herkesin beklediği ve talep ettiği bir şey.
Genel sağlık sigortası primleriniz yatırılmazsa Ankara'da yaşayanların genel sağlık sigorta primlerini biz yatıracağız.
İnsanın kardeşini, evladını hastaneye götürememesi, bunlar çok acı şeyler. İnsanlar artık karamsarlığa düşmüşken burada bu bize ciddi manada can suyu oldu.
Genel sağlık sigortası borcu olanların devletin sağlık hizmetinden ücretsiz yararlanabilmesi için süre 31 Aralık'ta bitti. Ücretsiz sağlık ve ilaç hakkı da sona erdi. Mansur Yavaş ise Ankara'da yaşayan EYT'liler için harekete geçti. Her bir EYT'li için 107 lira 32 kuruş olan primi belediye yatıracak.
Başkanımızın sözüne istinaden kurulmuş olan masalar ve görevli arkadaşlarımız her türlü yardıma hazır vaziyette bekliyorlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Özellikle pandemi döneminde sağlık hususunun çok önemli olduğu bu günlerde hiçbir EYT mağduru ve ailesinin bir gün bile ücretsiz sağlık hizmeti haklarından mahrum kalmalarını istemiyoruz.
Başvurular akın akın gelmeye başladı. İnceleme olacak tabii. Hak edenler alacak.
Belediyede kurulan kriz masalarına Yavaş'ın sosyal medyadan yaptığı duyuruyla birlikte resmi sayıları tam olarak açıklanmayan, devlete yıllarca prim ödeyen ama bir yasayla emeklilik tarihleri değişen EYT'lilerden yüzlerce başvuru geldi. EYT'li mağdurlar Ankara Belediyesi'nin bu hamlesiyle mutlular ama gözleri kalıcı çözüm için iktidarda. Bir de Ankara'da başlatılan bu kampanyanın diğer belediyelere örnek olmasında.
Yeşil kart olanlar. Zaten şimdi Ersin Bey de size bir açıklama yapacak bununla alakalı.
İşsiz olanlar.
Büyükşehir Belediye'mizin EYT'lere verdiği önemi buradan anlıyoruz. Bakın, oluşturulan kriz masasında EYT Genel Sağlık Sigortası konusunda başkanımızın sözüne istinaden kurulmuş olan masalar ve görevli arkadaşlarımız her türlü yardıma hazır vaziyette bekliyorlar. Kendilerine buralardan çok teşekkür ediyoruz.
Sami bir romanında böyle bir cümlesi var ve gerçekten çok ilginç. Ondan sonra söyleyen Massachusetts Institute of Technology'den, MIT'den Alex Pentland isimli, ki orada bir iletişim laboratuvarı var. Onun başında geniş bir araştırma yapıyorlar ve diyor ki hiç kimse kendine özgü kalmadı. Herkes başkaları tarafından ve bir takım başka organizasyonlar tarafından etkileniyor ve yönlendiriliyor. Kimse kendisi gibi değil. İşte biz de böyle EYT'li ve GSS'siz gibi kısaltmalarla anılan gruplara dönüştük. Hepimiz bir takım sorunlara aitiz, onları çözmeye çalışıyoruz. Hiçbirimiz kendimize ait değiliz.
Çıksın artık bu yasa.
Vur, vur, inlesin, Ankara, inlesin.